Number1 ekranlarından herkese merhabalar. 2025 yılına saatler kaldı ve hatta 2025 yılının içerisindeyiz diyebiliriz. Jüpiter'in şansının, Venüs'ün aşkının, Mars'ın gücünün sizlerle birlikte olacağı, mutluluktan kalbinizin coşacağı şahane bir yıl diliyorum öncelikle. Sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum 2025 yılında burçları neler bekliyor diye. Haydi o zaman başlayalım mı? Başlayalım. Evet, koçlar ve yükselen koç burçları. Sizler açısından Jüpiter döngüsü yılın ilk aşamasında özellikle sözleşmeler, eğitim alanında, araba alımlarıyla ilgili olan konularda ve taşınma ile ilgili olan konularda size büyük destek veriyor olacak. Sevgili koç burçları, yılın ikinci yarısıyla birlikte ev alım satımlarıyla ilgili olan noktada çok büyük bir şansınız olabilir. Aynı zamanda bebek bekleyenler için şahane bir döngü başlıyor. 2025 yılının ortasıyla birlikte hatta 2026'nın ortasına kadar devam edecek bir enerji akışı bu. Tutulmalarla birlikte baktığımızda sağlık kontrollerinizi yaptırmanız gereken önemli bir yıl olacak. Maddi anlamdaki noktalarda önemli analizler yaptırmanız gerekiyormuş gibi. İş hayatı ile ilgili bazı değişiklikler için karar aşamasından geçecekmişsiniz gibi görünüyor sevgili koç burçları. Aynı zamanda geçtiğimiz seneden bu yana ilişkiler alanında bayağı bir böyle enteresan noktalarda olaylar yaşadığınız farkındayım. Bu döngüyle birlikte özellikle yılın ikinci yarısıyla birlikte ilişkiler alanınızda her şey netleşecek, haberiniz olsun diyelim. Sevgili boğalar ve yükselen boğa burçları, yılın ilk yarısına kadar olan döngüde en şanslı olduğunuz nokta para, para, para enerjisi. İkinci yarıyla birlikte olan noktada ise şansınızın döndüğü alan belki araba alım satımları ile ilgili güzel bir fırsat olabilir. Evinizi taşımak, evinizi yapılandırmak, yeni bir yerleşim alanı da bulmak istiyorsanız şansınız yine bu alanlarda olacak. Kardeşleriniz ve yakın akrabalarınız, hatta yakın arkadaşınızın sizin mutluluğunuzu paylaşacağı önemli bir döngüye imza atabilirsiniz, haberiniz olsun. Tutulmalarla birlikte incelediğimizde özellikle özel hayatınız gündemde olurken kalabalıklar arasında isminizi tekrardan yazdırmak için, yükselişe uğramak için büyük fırsatlarınız bulunuyormuş gibi görünüyor, haberiniz olsun diyelim. Özellikle bir hastalık geçirdiyseniz, geçtiğimiz yıllarda yorulduysanız hastalıklarla birlikte bu seneki tutulmalar aynı zamanda size büyük bir şifa kaynağı olacakmış gibi görünüyor. Peki ikizlere gelecek olursak, yükselen ikizler ve ikizler burçları, siz zaten yılın ilk yarısına kadarki olan döngüde şansın ta kendisisiniz, haberiniz var mı bilmiyorum. İyi değerlendirin. Özellikle kendinizi göstermek istediğiniz her yerde isminizi tekrardan altın harflerle yazdırabilirsiniz.
Bu durum aynı zamanda özel hayatınızı da güzel bir şekilde etkiliyor olacak. Yılın ilk yarısına kadarki olan süreçte özel hayatınızdaki olan problemleri halletmek, belki de evlilikle olan noktada bir karar aşamasından geçmek, hatta evlilik imza atmak, nikah kıymakla ilgili olan konuda büyük bir şans sizi bekleyebilir. Yılın ikinci yarısıyla birlikte sevgili İkizler Burcu, para enerjisi sizinle birlikte olacak. Çalışma hayatında efor ettiğiniz, efor sarf ettiğiniz her konuyla ilgili verim kazanacağınız, paraya para demeyeceğiniz güzel bir enerji. Tutulmalarla birlikte incelediğimizde kariyer hayatınızla ilgili olan noktalarda büyük başarılara imza atacaksınız. Önünüzü daha net bir şekilde göreceksiniz. Net gördüğünüz noktalarda isminizi tekrardan yazdırmak için belki de önemli bir şirkette önemli rolleri almanız için güzel bir destek sizi bekliyormuş gibi görünüyor. Yılın diğer tutulmalarıyla birlikte inceleyecek olursak eğer ki bir konu daha bulunuyor. Özellikle kalabalık ortamlarda sizi çekemeyenler. Arkadaşlarınızdan bir kısmını eleyeceğiniz bir nokta var. Hatta hayatınızdan çıkartırken bazı krizler olabilirmiş gibi görünüyor. Özel hayatınıza zarar vermemeleri için önlemlerinizi almanız çok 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 önemli diyebiliriz. Peki yengeçlere geçecek olursak sevgili yengeçler ve yükselen yengeç burçları. Sizin için yılın ilk yarısıyla birlikte özellikle hastalıklarınızla ilgili olan bir konu varsa şifa bulacağınız önemli bir noktadan geçeceksiniz. Merak etmeyin, ilk 6 ay içerisinde hastalıklarınızın tedavisiyle ilgili olan noktada verim kazanacaksınız. İyi olacak, merak etmeyin her şey. Aynı zamanda iş hayatıyla ilgili olan konuda destek alamadığınızı düşünüyorsanız yılın ilk 6 ayında büyük destekler sizinle birlikte olacakmış diyebilirim. Evet, yılın ikinci yarısıyla birlikte sanki bu 12 burcun arasında en şanslı olan siz misiniz? Bence öyle. Jüpiter sizin burcunuza geçiş yapıyor ve yılın ikinci yarısıyla birlikte hayat akışınız tamamıyla değişecek. Evlenme, ilişkiler, hatta belki ev alım satımlarıyla ilgili büyük bir destek sizi bekliyor olabilir. Yılın tutulmalarıyla birlikte değinecek olursak sevgili yengeç burçları, evinizi taşımak mı istiyorsunuz? Farklı bir yere yerleşmek mi istiyorsunuz? İşte tam zamanı diyebilirim. Özellikle sonbahar döngüsünde yeni bir eve yerleşmiş, hatta belki de devlet ve kurumlardan haber bekliyorsanız atamalarınızın yapıldığının haberini alma ihtimaliniz bulunabilir. Kariyer değişikliği ile alakalı bir fikriniz varsa destekleniyorsunuz, haberiniz olsun diyelim. Ve aslanlara geçiyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslan burçları. Yılın ilk yarısında sanki şöyle bir enerji var. Hayallerinizi gerçekleştirmek için size çok büyük destek, fırsat ve aslında kadersel anlamda büyük imkanlar geliyor. Akıyor adeta, onu söyleyebilirim. Kalabalık ortamlarda çok büyük destekleneceksiniz. İş yaptığınız kişilerde kişiler sizin elinizden tutacak. Hatta büyük bir girişimin içerisinde bulunduysanız yurt dışı bazlı olan projelerden büyük gelirler elde etmeniz mümkünmüş gibi görünüyor.
Evet, yılın ikinci yarısıyla birlikte sevgili aslan burçları biraz iç dünyanızda yaşadığınız, maneviyatınızı güçlendireceğiniz enerjiler sizin için fazlasıyla gündemde görünürken aynı zamanda rahmani olan bu enerjileri hem meditasyon hem de dualarla birlikte güçlendirebileceğinizi düşünüyorum. Finansal anlamdaki konularda alamadığınız ödemelerinizi toparlamak, güçlenmek, borçlarınızı toparlamak için iyi bir fırsat sizinle birlikte. Aynı zamanda bir hastalık geçiriyorsanız yine yılın ikinci yarısıyla birlikte hastanelerdeki olan süreçleriniz bitecek ve şifalanacağınız bir süreç sizinle birlikte olabilir. Tutulmalarla birlikte baktığım zaman sevgili aslan burçları parasal kaynaklarla ilgili olan noktalarda biraz daha temkinli olmanız lazım. Belki gayrimenkul alım satımları yapabilir, kredi faiz ve yapılandırmaların içerisinden geçebilirsiniz ama paranızı iyi analiz ederek harcamalı, hatta planlama yapmanız çok önemli diyebilirim. Önemli bir ortaklığınız bulunuyorsa bu ortaklık içerisinden çıkacağınız, hatta kendi başınıza hareket edeceğiniz önemli bir ikinci yarı yıl bekliyor sizi, haberiniz olsun. Ve Başaklara geçiyorum. Sevgili Başaklar ve yükselen Başak Burçları, yılın ilk 6 ayı kariyer hayatınızla ilgili olan noktalarda tam anlamıyla bir zirve aşaması sizinle birlikte. İkinci yarısıyla birlikte olan noktada ise Jüpiter Yengeç Burcu'na geçtiğinde sizin için kariyer hayatınızdaki yapmış olduğunuz büyük sıçrayışların meyvelerini toparlayacağınız ve büyük reklamlarınızın, büyük ideallerinizin gerçekleştiği bir döngü sizinle birlikte olacak. Bu süreç aynı zamanda yılın ilk 6 ayında ilişkiler anlamındaki sıkıntı yaşadığınız her türlü konuda size büyük destek verecek olan enerjilerin de açığa çıkacağını söylüyor. İlişkiniz bittiyse, evliliğinizle ilgili olan noktada önünüzü göremiyorsanız, hatta bir ayrılık yaşadıysanız bu süreç önümüzdeki 6 ay sonrasında, yani Haziran-Temmuz ayı ile birlikte ilişkilerinizi kuvvetlendireceğiniz, belki de hayatınıza gidenin gittiğine teşekkür edecek şekilde birinin geleceğini görerek çok mutlu olacağınız bir döngüye imza atabilirsiniz. Belki de bir evlilik sizinle birlikte olabilir. Terazilere geçiyorum. Sevgili teraziler ve yükselen terazi burçları. Yılın ilk 6 ayında şanslı olduğunuz noktalar uzak ülkeler, yabancılar, devlet, hukukla ilgili olan noktalarda büyük ideallerinizi gerçekleştirmek, alamadığınız haklarınızı tekrardan almak, hatta eğitim alanında büyük fırsatlar sizinle birlikte olabilir. Farklı bir yere taşınmak, tayin, terfi bekliyorsanız yine fırsatlar sizinle birlikte olacak. Terfi bekleyenler ve atama bekleyenler için yılın ikinci 6 ayı sizler için daha fırsatlı olan bir zamanı gösteriyor. Kariyer hayatınızla ilgili olan noktada yılın ikinci 6 ayında gerçekleşen imkanlar sizi tam anlamıyla zirveye taşıyacak olan güzel enerjilerle birlikte akışta sizi bekleyecek diyebilirim. Evet, tutulmalarla birlikte incelediğimiz zaman çalışma hayatınızda değişecek olan çok büyük şanslı fırsatlar var. Belki bir iş değişikliği yapacaksınız ve terfi alacaksınız. Belki de yeni bir şirket kuracaksınız ve kendi şirketiniz alanında dünyaya açılacağınız güzel bir enerji alanı sizinle birlikte olabilirmiş gibi görünüyor.
Aynı zamanda tutulmaların bir etkisi daha bulunuyor. İlişkiler alanınıza da girmek istiyorum. İlişkiler alanında çok çalkalandınız geçtiğimiz sene. Hatta 1,5 yıl içerisinde pek çok olay oldu. Ama bu döngüde hayatınıza öyle bir gelecek ki yeri yerinden oynatacak, haberiniz olsun. Kalbinizi yeniden mutluluğa sevk edecek. Mutlu olacağınız biri var. Belki de bu süreç sizi evliliğe doğru götürebilir. Haberiniz olsun diyelim. Ve akrepler. Sevgili akrepler ve yükselen akrep burçları. Yılın ilk 6 ayında özellikle eşinizin, ortağınızın ve sizin alanınızda çalışan kişilerin size yardım etmesiyle birlikte alternatif yollarla kazanabileceğiniz paralar ciddi anlamda merkezde olacak. Ödemelerinizi yapabilir, banka ve kredi faizleriyle ilgili olan noktada kazanç sağlamak istiyorsanız bunların düzenlemesiyle ilgili olan noktalarda fırsatlarınız yine sizinle birlikte olacakmış gibi görünüyor. Borçlarınızı ödeyeceksiniz, merak etmeyin. Sevgili akrep burçları, yılın ikinci 6 ayında ise şöyle bir enerji var. Özellikle dava ve mirasla ilgili olan noktalarda sonuçlanmalar, buralarla ilgili parasal anlamda kazançlar ve belki de uzak akrabalarınızın size fayda sağlayabileceği noktalarda aslında büyümek ve gelişmekle ilgili olan noktalarda size güzel bir destek verecekmiş gibi görünüyor. Peki tutulmalarla birlikte baktığımda neler görüyorum? Aşk hayatınızda ciddi anlamda böyle neyi ne yapacağınızı bilemez bir haldesiniz. Hatta bazı belirsizlikler var. Tüm bu belirsizliklerin ortadan kalkacağı güzel bir enerji alanı sizinle birlikte. Aynı zamanda iş hayatınızda bir atılım yapmak istiyorsanız fırsatlar karşınıza çıkacak. Bu fırsatları rakiplerinize kaptırmamanız çok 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 önemli diyebiliriz. Ve hemen geçelim yaylara. Sevgili yaylar ve yükselen yay burçları, sizin için ilk 6 ay ilişkiler alanında çok büyük destek, kuvvet ve fırsat bulunuyor. Bilmiyorum farkında mısınız? Belki bu 2024 yılında son döngülerinde hatta ilişkiler anlamında çokça sallanmış olabilirsiniz ama şu 6 ay içerisinde değişecek, gelişecek olan konular ilişkiler alanınızda sizi mutluluğa sevk edecek, haberiniz olsun. O yüzden üzülmeyin diyelim. Peki yılın ikinci yarısıyla birlikte neler bekliyor? Gayrimenkul alımlarıyla ilgili olan konuda çok büyük fırsat ve destek alacaksınız. Bekleyen bir miras, satamadığınız bir ev, araba bulunuyorsa bu konularla ilgili de yine desteği kapacakmışsınız gibi görünüyor. Peki tutulmalarla birlikte bakalım neler var hayatınızda? İş hayatınızda bazı belirsiz olan konular gündemden kalkacak. Belki bir iş değişikliği, alternatif yollarla kazanabileceğiniz güzel bir iş alanı yine gündemde olabilir. Sevgili yay burçları, aynı zamanda bebek planlıyorsanız bu döngü içerisinde sürpriz bir bebek de yine gündeminizde olabilirmiş gibi görünüyor.
Bazı yay burçları bu tutulmalarla birlikte ev satın alacak, özellikle sonbahar döngüsüyle. Haydi bakalım, hayırlı olsun şimdiden sizler için diyelim. Peki oğlaklar, haydi bakalım. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlak burçları, Jüpiter ikizler döngüsüyle yılın ilk 6 ayında sizler için özellikle çalışma hayatınızda gerçekleşecek olan konularla ilgili fırsatları, şansı, desteği gündeme getirecek. Buralarda yükselmek, ekip arkadaşlarınız içerisinde kendinizi göstermek, hatta onlardan fayda sağlamak, yeni projeler, alternatif olan yönlerle birlikte şansınızı tekrardan hem uluslararası hem de ülke içerisinde gündeme gelebilecek olan noktalarda fırsatları barındırıyor. İş hayatınız canlanacak, merak etmeyin, problemlerinizi çözeceksiniz. Yılın ikinci yarısıyla birlikte Jüpiter yengeçe geçtiğinde ilişkiler alanınızda özellikle bu sene ve geçtiğimiz sene, hatta 2019 yılından beri oturtturamadığınız ne varsa oturacağı bir süreç olacak. Bazı oğlak burçları sürpriz bir şekilde bu süreç içerisinde özellikle ikinci evliliklerini, üçüncü evliliklerini yapacaklarmış gibi görünüyor. Yılın ikinci 6 ayında sürpriz nikahlar sizi bekleyebilirmiş gibi görünüyor. Hadi bakalım, hayırlısı sizin için. Tutulmalarla birlikte baktığım zaman sizler açısından sevgili oğlak burçları yurt dışı ile ilgili olan konularda çok büyük destek, fırsat ve alternatif kazanç yolları sizinle birlikte. Önemli sözleşmeler, iş hayatınızla ilgili olan konularda önemli eğitimler, belki şirketinize katacağınız ya da çalışma arkadaşlarınızla birlikte büyüyeceğiniz fırsatlar yine gündeminizde görünüyor, haberiniz olsun. Tek dikkat etmeniz gereken aileniz, ailenizin içerisinde hasta bir yakınınız varsa size ihtiyaç duyabilirmiş gibi lütfen onunla ilgilenin. Peki kovalara geçecek olursak sevgili kovalar ve yükselen kova burçları, yılın ilk 6 ayında sizler için şansın ta kendisi aşk hayatınız. Sanki pek çok kriz gündemde, Plüton kovaya geçti. Böyle sallanıyorsunuz, güçleniyorsunuz, sallanıyorsunuz, güçleniyorsunuz, sallanıyorsunuz ama bu süreç özel hayatınızla birlikte size aslında güç veriyor. Spekülatif anlamda aslında parasal kaynaklarınızın arttığı da bir süreç olacakmış gibi görünüyor. Sponsorlu işler, alternatif kazanç yolları, uzak seyahatler, eğlenceli vakitler sizinle birlikte. Tüm bu süreçler yılın ikinci 6 ayıyla birlikte iş hayatınıza yansıyacak. İş hayatınızda çok büyük verim kazanacağınız, büyük şirketlere imza atacağınız, büyük yükselişleri yaşayacağınız çok önemli bir döngü sizinle birlikte, haberiniz olsun kova burçları. Özellikle iş hayatıyla ilgili atılım yapmak isteyip cesaretini toplayamayanlar için yılın ikinci 6 ayı çok büyük fırsatlar gündeme getirecek. Peki tutulmalar neleri vaat ediyor? Para, para, para enerjisi. Borçlarınızı toparlayacağınız, parasal anlamda yukarılara çıkacağınız güzel bir enerji var. İş hayatıyla birlikte güzel değerlendirin, haberiniz olsun diyelim. Peki balıklara geçecek olursak, balıkları neler bekliyor? Sevgili balık burçları ve yükselen balıklar, Jüpiter ikizler döngüsüyle birlikte yılın ilk 6 ayında ev ve hane, aile, yuva, annenizden, babanızdan, kök soyunuzdan çok büyük destek alacaksınız. Fırsatlarınız bulunacak. Bu süreç içerisinde yılın ilk 6 ayında hamile kalabilir ya da erkek balıklar için belki de eşinin hamile kaldığının haberini alabilir gibi görünüyor.
Bebek haberlerinin gündemde olacağı bir döngü. Hatta evlilik hazırlığı yapmak isteyenler için de tam anlamıyla bir karar aşamasından geçecekleri bir süreç var. Ama Mart ve Nisan ayındaki krizlere biraz dikkat etmekte fayda var. Özellikle ikili ilişkiler alanında. Yılın ikinci 6 ayında gerçekleşecek olan şanslı fırsatlar peki sizler için neler balık burçları? Çocuk alanında çok büyük destek görüyorsunuz. Yani belki işte bebek konusu gündemde olacak ve yılın ikinci 6 ayında bebeğinizle çok mutlu olacaksınız. Ya da çocuklarınızın hayatında gelişecek olan konularda çok büyük fırsat, şans, kısmet sizinle birlikte olabilirmiş gibi görünüyor. Haberiniz olsun. Aynı zamanda yalnızsanız, bir türlü aşkı bulamıyorsanız, hatta yanlış ilişkilerin, belirsiz olan konuların içerisinden geçiyorsanız yılın ikinci 6 ayı aşk hayatınızla ilgili olan noktalarda çok büyük şans, fırsat, destek, tesadüfi, kadersel anlamda karşılaşacağınız birini temsil ediyor olabilir. Kalbinizi yerinden oynatabilir bu kişi. Hatta tutulmalarla birlikte değerlendirecek olursak eğer ki Mart-Nisan ayında yaşadığınız krizleri iyi ki yaşadım diyeceksiniz ve hayatınıza öyle bir gelecek ki belki de sonbahar döngüsüyle birlikte bir imza, belki bir evlilik süreci sizi bekleyebilir gibi görünüyor. Sevgili balık burçları, aynı zamanda tutulmaları şöyle bir yine tekrardan gündeme getireceğim. Parasal kaynaklarla ilgili alamadığınız ödemeleri, toparlamanız gereken ödemeleri, hatta iş hayatıyla ilgili olan konularda yükselmek istiyorsanız büyük fırsatları para kapılarınız açılarak bu sene gündeme getireceksiniz. Tek dikkat etmeniz gereken nokta biraz ketum, biraz daha iş hayatınızda disiplinli olacak şekilde çalışmak ve aynı zamanda kanalize olmak çok önemliymiş gibi görünüyor. Sorumluluklarınızın farkına varırsanız şahane bir döngü sizinle birlikte ama unutmayın yılın ikinci yarısı sizin için daha şanslıymış gibi görünüyor. Evet, 12 burcu değerlendirdim sizler için. 2025 yılı şans, uğur ve mutlulukla gelsin. Savaşların bittiği, insanların mutlu olduğu, bireysel anlamda da bereketimizin, paramızın, aşkımızın çoğaldığı bir yıl olsun. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.